Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi iki Ocak. Hava güneşli ama çok soğuk. Ayrıca rüzgar da var. O rüzgar daha bir ayazı arttırıyor. Şimdi Kemeraltı'na doğru gidiyorum. Arkadaşlar bugün İzmir Çankaya metrosundan çıkınca hemen İş Bankası'nın karşısındaki sokaktan girdim. O sokağın numarası bin üç yüz on beş. bin üç yüz on beş sokakta ilerliyorum. Burada bir Hobi Hobi, Türkiye'nin hobi marketi diye bir market var. Buranın ipleri e, başka yerlere göre daha ucuz. Bunlar kağıt ipler. İçeride de değişik e, türde ipler var. Ben alışverişe geldiğim zaman hobi için buraya mutlaka uğruyorum. Değişik bir şey var mı? Ee, farklı bir renk var mı? Farklı, farklı bir çeşitte hobi ürünü var mı diye mutlaka bakıyorum. Size de tavsiye ederim. Renkler çok güzel. Bakın bu yeşil harika. Şu anda kampanyada varmış. yüz altmış lira ay sonuna kadar diyor. Kilosu yüz altmış lira. Bakın bu pembe falan. Sepetlerde güzel oluyor bu ipler. Çocuk çantalarında bu renk çok hoş olur. Ben şu renkten çanta örmüştüm. Bu renk çok güzel. Başka yerlerde daha pahalı arkadaşlar bu ipler. Tavsiye ederim gelmenizi. Bakın bunlar da ebruli. Bunlar halat. Renkli halat. Sepet yapmak için kullanılabilir. Kalemlik falan da güzel oluyor. Sepet güzel oluyor. Çanta olur. Benim bu şekilde ürünlerimden banyoya sepet yapmıştım. Çok hoş oluyor. Bakın renkler çok güzel. Bunlar yalnız biraz daha farklı fiyatları. Makromeler. Bunlar kaç grammış bir bakalım. Bunlar kaç gram acaba? Kaç gram bunlar?
Onlar iki yüz elli gram.
iki yüz elli gram.
Kampanyada onlar yirmi beş lira.
He, iki yüz elli gramı yirmi beş lira arkadaşlar. Çok ucuz, çok uygun.
Bunlardan e, file falan örülüyor. Konuşur musunuz acaba e, şey yapsam? Konuşabilir misiniz? Kaç senedir? Kaç senedir bu dükkan açık?
dört senedir buradayız.
Dört senedir buradasınız. Ee, peki ürün e, yapıp da satıyor musunuz? Sadece malzeme mi satıyorsunuz?
Malzeme de var, kitler de var içeride.
İçeriye girip gezebilirim değil mi?
Tabii, tabii.
Tamam, teşekkür ederim. Bir gireyim. İçeri girelim arkadaşlar. Bakın hobi malzemeleri. Kağıt ipmiş bunlar arkadaşlar. Hobi örme iplikleri diyor. Bunlardan çok güzel hediyelik eşyalar yapabilirsiniz. Dışarıdan satın aldığınız hediyelik eşya ile sizin yaptığınız hediyelik eşya arasında çok çok fark var. Hem daha güzel yaparsınız hem kendi emeğiniz. Tavsiye ederim. Bunlar neymiş? Batık rafya diyor arkadaşlar buna. Batık rafya diyor. Böyle ebrulisi var. Her renk var. Böyle bir bej, kahverengi ve sütlü kahve daha doğrusu. Şurada bej var. Bunlar da bodrum rafyaymış. Bunlar da rafya. Ama bunlar e, naylon rafya değil, kumaş rafya gibi. Mağaza sahibi arkadaşım, isminiz neydi?
Mustafa benim ismim.
Ha, Mustafa Bey'le mağaza hakkında biraz sohbet edelim. Kaç senedir burada dükkanınız açık?
Buraya açalı yaklaşık dört sene oldu. Ee, ama işin içinde yirmi iki senedir varız zaten. Ee, hobi işine dört sene oldu gireli. Daha öncesinde çanta malzemeleri, çanta aksesuarları toptan satış yapıyorduk. Ee, işte bu e, Kemeraltı'na e, hobi hobi açtıktan sonra yaklaşık dört yıldır e, hem çanta malzemeleri hem de hobi ürünlerini birleştirip e, böyle bir sektör, hobi e, sektörü oluşturduk. E, şey olarak e, ürünlerimiz genelde böyle hobiye, el örgüsü tarzı e, öğrenenler için yapıyoruz, e, sunuyoruz.
E, bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz işte Kemeraltı'nda.
Ben sürekli geliyorum mağazanıza. Diğer mağazalara göre fiyatlarınız uygun.
Evet.
Yani e, hem e, kazancınızın e, hem başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir de Emre Bey'le konuşalım o zaman.
Tamam, olur olur Emre Bey.
Teşekkür ederim. Emre Bey, siz imalat da mı yapıyorsunuz?
Evet.
Nasıl?
Bize imalat, montaj, Emre Koç,
Siz kendinizi tanıtın. Montaj. Ee, kardeş falan mısınız? Akraba mısınız yoksa?
abim.
Ha abi, pek benzemiyorsunuz.
Evet.
<laughs> Ama aynı beraber bu işi yapmanız güzel bir şey.
Evet.
Siz de mi yirmi senedir birlikte çalışıyorsunuz?
Evet, yanındayım.
E, hiç konuşmuyorsunuz. Biraz kendinizi anlatın. Neler yapıyorsunuz anlatın. Bak abiniz ne güzel konuş.
Bizim bir sürü montaj iş- işlerim var benim. Ben devamlı bunlarla uğraşıyorum. Mesela çanta kilitleridir.
Hı.
Askıları yapıyorum.
E, peki siz e, burada mı pazarlıyorsunuz yoksa başka yere de gönderiyor musunuz?
Yok, devamlı buradayız biz. Ben imalat yapıp mesela şunların hepsini biz yapıyoruz.
Ha, bu anladım o şeyleri de.
Montajını yapıyorum sadece.
Ha, anladım anladım. O şeylerin çantaların deliklerini siz mi de mesela onları da mı siz ayarlıyorsunuz? Şunları mesela. Şurada delikler var ya.
Yok, yok onları makinede kesiliyor.
Bunlar hazır mı geliyor?
Hazır. Makinede kesiliyor.
Hazır geliyor.
Sadece işte etrafında bombeleri takıyoruz.
Anladım anladım. Şunları, bombaları.
Evet.
Şöyle. Tamam. Teşekkür ederim Emre Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Yine görüşürüz.
Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun. Cümle.
Bunlardan güzel çanta yapılıyor. Ee, file yapılıyor. Makrome saksı yapabilirsiniz. Burada da çanta sapları var. Biliyorsunuz, çanta yaparsanız. Şurada çanta tabanları. Görüyorsunuz değil mi? Rengarenk çanta tabanı. Her ipe uygun çanta tabanı var. Mesela kırmızı ip aldınız, kırmızı taban. Bakın kırmızı çantaya kırmızı sap. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Yeşil yeşil çanta için yeşil sap.
Bakın bunlar daha değişik. Bunlar da çanta sapı. Daha orijinal, daha değişik. Simli bir çantaya ya da gece çantası yaparsanız böyle bir sap güzel durur. Burada da fermuarlar var arkadaşlar. Her renk fermuar. Büyük bunlar. Çanta için ya da çocuk montları için falan. Çünkü biraz uzun değil ama mutlaka uzunları da vardır. Bakın burada simli ipler var. Çok güzel simli ipler. Paketli, açmayalım. Makromeler. Bu makrome ipinin rengi de çok hoşmuş. Mavisi. Şurada da açık mavi var. Pembe. Bu simli ipler. Bunlar nerede kullanılıyor acaba? Bir soralım.
Yani öyle değil mi? O zaman ikisi de çok parlak.
Bakın değişik değişik simli ip herhalde. Bunlar da çanta yapımında falan kullanılıyor anladığım kadarıyla.
Nasıl olacak?
Şöyle bir götürelim. Pardon. Bir dakika.
Bu ipten gelmeyecek miymiş? Bu ipten gelir mi size?
Onlar yok, şu an için gelmeyecek.
Pardon, bunu nerede kullanıyorlar acaba?
Çanta yapıyorlar.
Çanta mı? Ha, şu çanta. Çanta yapımında kullanılıyormuş arkadaşlar bu simli ipler. Bakın şurada çanta var. Çok güzel. Bu renk de çok hoş. Kırmızısına bayıldım arkadaşlar. Ben canlı renkleri seviyorum diye daha önceden bahsetmiştim. Çok güzel kırmızısı. Burası dört senedir açıkmış. Ben de iki senedir keşfettim. iki senedir sürekli geliyorum buraya. Çankaya'ya geldiğimde mutlaka uğrarım. Bunlar da çanta kapakları. Görüyorsunuz değil mi? Açılmasın diye. Belki mıknatıslı. İçinde mıknatıs var galiba. Şöyle bir dolaşalım. Bugün buraya çok ip gelmiş.
İyi günler.
Sanki bugün gelmiş bunlar.
Bunlar ne kadar abla?
Valla sen bunu alırsan al ama ben almıyorum.
Bunlar da çanta tokaları, kemer tokaları. Bakın. Bunlar yine aparat. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar bu anahtarlık ucu. Kanca yazıyor. Kancaymış. Kanca. Çanta aparatları almak isterseniz buraya gelebilirsiniz. Burada her çeşit aparat var. Ben bazen e, arıyorum, bulamıyorum. Ama burada hepsi var. Burada olduğunun farkında değildim. Yeni fark ettim. Bakın. Bunlar da çanta malzemeleri yine paketin içinde zincir ve taban var. Şu da herhalde omza gelen kısım, şu kısım. Çantanın omza gelen kısmı. Burada kemerler var. Bunları yine çantada falan kullanabilirsiniz ya da kemer yapmakta da kullanabilirsiniz. Eskiden kemerler çok modaydı. Bunlar da değişik boyda zincirler, değişik kalınlıkta zincirler. Dükkanda bayağı kalabalık. Şöyle tekrar şuradan, şöyle tekrar şöyle geçelim.
Şöyle geçelim Umay. İstersen bunu o çantana takabilirsin.
Rengarenk. İnsan böyle renkli şeylerin içinde kaybolmayı seviyor. Ben de seviyorum. Mümkün olsa hepsinden birer tane alırım.
Şimdi bak şeyden yapacağım. Makarnadan böyle büyüğünü. Ha, anahtarlık yapacağım da onlardan mı oluyor? Ha, o kanca. Yoksa onlarınki başka tarafta mı? Ha şunlar mı? Ha şunlardan var bende de. Ama bu olmaz herhalde. Şu kancalar olur herhalde. Değil mi? Böyle siyah mı alıyor?
Güzel. Hepsi uyguna bak.
Aynı galiba. Biri açılmışı biraz daha, bu sıkılaştırılmışı mı? Bu boyda şu renkte var mı acaba? Galiba bir
Bunlar siyah mı?
Evet, şey e, ay, o, o metal rengi.
Bu metal.
O da tam siyah değil. Duman antrasit mi diyorlar? Bir şey diyorlar ya o renk.
Antrasit.
Ha işte o renk.
Başka da
Kanca deyip geçme.
Hı?
Kanca deyip geçme.
Hı. Şey yapayım.
Tamam.
Bunlar olur herhalde.
Olur olur, niye olmasın?
Kolay gelsin.
Basit mi duruyor bu?
Hı?
Basit mi duruyor?
Ya herkeste olan şey bence orijinal bir şey alsan daha iyi.
Şunlar.
Onlar güzel. Onların hepsi güzel.
Onu bize yeni şeyler neredeyse onu da al anne.
Şimdi bir, iki, üç.
dokuz lira.
Eğer şeyse bir tane kurtarıyorsa alayım bir tane de.
Şu annenin çantasına püskül burada var mıdır?
Kurtarmıyor mu?
Öyle biraz daha oraya daha elindeki daha koy işte bebeğim.
Müsaadenizle bir geçebilir miyim?
Bütün çanta malzemeleri, çanta tokaları,
Tamam. Bunlar ne kadardı?
kırk lira.
O da kırk lira, bu da kırk lira.
her şey var burada.
Ya sorun farklı. Anladım. Tam ne kadar şimdi?
Şöyle. yüz lira bu yaptı.
Kancalar falan,
yüz lira bunlar yaptı. yüz yirmi de var. Bunu eklemem lazım. Nakit de olacak.
çanta sapları,
Nakit tamam, üç yüz kırk T L.
Annem hep siyah bak, gördün mü? Şöyle.
Şurada hemen altmış lira tanesi.
Küçük telefon çantası.
Büyük tanesi altmış lira bak.
Çıkıyor. Sadece telefon çantası olarak çıkıyor.
Yarım kilo yakın, evet. Bakalım şöyle gramajına. Doğru, yarım kilo işte bak, iki kilo geliyor.
Ee, yirmi beş lira yüz gramı.
Şu anda bunu yüz liradan aşağı alamazsınız tanesini.
Tamam. Bunu veriyorum o zaman. altmış beş lira bu. iki yüz elli gram. Tamam, onu da takımı göstereyim hemen. Siyah.
yüz lira gelmez kilosu. Bunlar farklı bir şey. Bu altmış liraya geliyor tanesi bunun.
Böyle ince kapaklı olsun.
O yüz lira dediniz dışarıdaki ipler. Bunlar onunla bir kıyaslayamazsınız ki. Aynı olur mu? Bunu şu anda tanesi yüz liraya alamazsınız.
Var, onu da göstereyim. Şuradaki modelimiz var. Şöyle.
çanta malzemeleri, çanta sapları.
Tamam.
İster misiniz?
Tamam. Tamam. Başka bir şey. Kare kanvas var. Onu da göstermemi ister misiniz? Taban olarak değil de kare kanvas olarak var.
Aldım.
Ne kadarmış o ipler?
Kanvaslar ne kadardı tanesi?
Hangisi?
Kanvas çantaların tanesi.
Ee, hangi modeli sordunuz? Hepsi farklı.
Kadifeler elli lira. Ne kadarmış bu ipler?
Farkını da görmedim.
Bu ipler ne kadarmış?
Şunlar.
elli beş lira. elli beş onlar. Büyük boy.
Küçükleri nerede? Bunlar büyük boy mu?
Evet, büyük boy elli beş.
Küçükleri nerede?
Şu var. kırk beş lira.
Bu ne oluyor?
Onları iptal edebilirsiniz.
Şunlar. Ne işe yarıyor?
Evet.
Fazla sepet yok mu oralarda?
Yok.
Sepet var ama içi daha çok var.
Affedersiniz, bu ne kadar? Bu ne kadar?
kırk beş elli beş.
Çanta tabanları. Yok, bu çanta tabanı değil. Bunlar sepet yapmak için herhalde. Yani şöyle desenler.
Anne bu inceye baksana. Anne.
Burada oval oval var. Bu da oval. Çıkartamadım.
Kızım bu ancak onu. Ama bu bir metre de çok az değil mi anne ya? Çok da
Bu kelebekli. Çok güzelmiş bu da. Bu makrome iplerinin yüz gramlıkları on lira. yirmi beş gramlıkları, iki yüz elli gramlıkları yirmi beş lira.
Tamam, olanı düşelim. Şunlar sizin mi? Değil değil mi onlar?
Onları da şey yapalım, ne kadar onları da hesap edelim.
beş yüz lira
Çanta sapları. Değişik renklerde çanta sapları.
Onu düşeyim.
Şurada da rengarenkler var.
Eksi iki yüz kaldı. iki yüz yirmi lira.
Çanta malzemeleri. Her renk var. Şöyle uzaktan bakalım. Çantanın sapı, altı, kenarları hepsi var içinde.
Yani normalde zaten
Zorlaşıyor bir şey, bir şey için yapılıyor ama malzemeler pahalı olunca insan artık.
İsterseniz ayrı ayrı da alabilirsiniz böyle. Fiyatlar burada uygun arkadaşlar. Gelmek isterseniz üstünde yazmıyor fiyatlar ama sorarsanız söylüyorlar. Bak şuradaki ipler yirmi beş liraymış tanesi.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Şu iplerin tanesi yirmi beş liraymış. Şu yukarıdaki pembeler.
Var. Şurada bakın.
Bu kontraplak gibi bir malzeme arkadaşlar. Sert yani. Çanta sapı olarak galiba kullanılıyor. Çünkü başka modeller de var. Bakın şöyle bir model daha var.
Bu benim. Ha, o zaman şey siyah olacak. Ay, şey TÜLAY. Neredeydi değil mi?
Bunlar çanta sapları.
Ben şunları ödeyeyim geleyim.
Öyle tutacaksın. Onlar o. Tamam, onlar o tarafta.
Bu iplerin tanesi de elli liraymış. Arkadaşlar, hobi merkezinden olan videomuz burada bitirelim.
Almadın sandım da ondan. Örgüsünü dışarıdan Onu bakarız.
Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen.